Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün yine doğadayız. Bundan sonra artık hep işimiz hemen hemen doğada doğal yenilebilir yabani otlar toplamak, köy işleri yapmak, bahçe işlerimiz.
Her gün doğadayız biz bundan sonra.
Artık bundan sonra arkadaşlar durmak yok.
Evet. Doğa seven takipçilerimizle beraber inşallah hayırlı güzel bir yaz olur. Böyle doğalarda.
İnşallah. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Amin inşallah. Şöyle e, koparacağım bunları.
Sadece elden koparacaksın değil mi?
Koparacağım. Çokunu da kopanın çokunu, yaprağı kopanın yaprağını hepsini de alacağım.
Evet, zaten bir Sivaslı takipçimiz dedi. Biz onların üst kısmını şey yapıyoruz, köklerini değil.
Üst, yani üst kısımları çok güzel. Biz hep çöklerinden aldık ama şimdi bunlar zaten baksana. Aynı pırasa yaprağı gibi olmuşlar neredeyse.
Evet, bayağı büyük yani.
Bayağı
Öyle.
yapmışlar. Biz de böyle o fazla derinde olmayanlar koparlar zaten yeri yumuşak oldu mu.
Kopması da güzel kopuyor ha. Öyle. Şimdi arkadaşlar buralar zaten Karadeniz tabi bol yağışlı olduğu için o Sivaslı takipçimiz demişti.
Ya.
Sulak yerlerde olur. Sivas'ta belki. Sivas daha şey olduğu için yağış yazın az olur yani. Kışın tamam kuru soğuk falan Sivas'ta çoktur ama yağış yağmur olarak az olduğu için oralarda belki sulak yerlerde olur. Karadeniz'in zaten her yeri su arkadaşlar. Yani
Buranın zaten altında su çok var.
evet.
Bizim şu mahalle zaten çok eskiden diyorlar ki arkadaşlar şu yukarıdan kayıp üzme diyorlar. Şu düz mesela biz burası böyle. Artık belki şey olarak öyle gözüktüğü için mi öyle diyorlar. Yani yukarıdan şu dağdan kopup oturmuş buraya diye derler ama eskiden beri belki de o şekilde göründüğü için yani öyle değil de.
Belki öyle anlatan eskilerden de varsa anlatmıştır. Şuna baksana ne kadar güzel.
Uuu, o nedir öyle hava?
Sarımsak kadar olmuş.
Vay be.
Çok güzel.
Evet, aynen sarımsak. Baksana ya.
Yaprağı da çok büyümüş.
Hı hı. Vay be.
Bu sefer çok, bu sene çok farklı oldu. Bu kadar olmadan doruklaydılar. Bu sene daha doruk getirmediler.
Ha bu yukarılarda daha çok var baksana.
Şöyle yukarı doğru bir omuz toplayayım. Şimdi şey olmuş ya, çok güçlü olmuşlar ya, kökünden de daha çok kopan olay.
Evet, kuvvetli de.
İnce oldu mu kökünden fazla gelmeydi. Şöyle havralara çıksak havralarda bayağı bol.
Yukarı doğru mu?
Artık ben bir omuz koparsam yeter.
Evet.
Kökü kopmasa yaprağı kopar. Ama şimdi yağmur da çok kar yağdı, yağmur yağdı ya, bayağı bir kolaylaştı.
Aha, şu tarafa doğru. Bak burada kara hindi baya.
Evet. Bayağı bir büyümüşler. Bunlar bayağı bir, bazıları derinden geldiği için çok da topraktan da bayağı bir geliyor.
Oo, mübarek şuraya bak ya.
Demet halinde kopaylar. Kopanlar.
Şu bolluğa bak, Rabbime şükürler olsun.
Bu sene pırasaların yerine sakarcalar büyüdüler. Pırasalar fazla büyümediler. Şu an büyümeye başladılar ama bayağı büyüdüler da.
Geçen sene ama bu zamanlarda doruk atardı. Bu sene atmadı daha.
Bunlar mı?
Yok şey.
Pırasa mı?
Ha.
Pırasa büyümedi mi? Büyümedi ya. Bir de soğuk ciddi havalar. Birkaç gün ismiyor ama kar yağıyor da kar yağışı geçmez. Bayağı oldu, yeter bunlar herhalde. Toplasak mı da?
Topla bakalım. Komşulara da veririz.
Kabının içindekiler bayağı büyük görünüyor ablar bir alayım. Ben gelecek. Gelmedi kökünden ama.
Aydın onlar yemez mi acaba? Onlara da verir.
Ama yemezler.
Beğenmezler bunları belki de. Aydın bizi gülüydü da şeye gittiğimiz.
Onlar ot yemezler onlar.
Değil mi?
He?
Rize'ye gittiğimiz zaman biz orada ot toplayıp yedik ya.
Kırsak. Kendimizi topladığımız zaman
Kırçan. Ne demişti?
diyelim ki yemeğe bir şeyiniz yok, ot mu yiyorsunuz demişti. Ne demişti?
Ee, öyle bir şeyler demişti.
<laughs>
Gülmüştü bize de. Ot yiyirik diye.
Olabilir. Ottan iyisi var mı? Ot olsun da olsa da yesek. Ama otlar bitecek şimdi. Olsun ama bahçelerimizdekiler bitmez.
Oo.
Bahçelerimizde inşallah.
Abi şeye bakar mısın ya? Ne biçim yanmış hava.
Ne?
Orada. Ceviz.
Ceviz mi?
Ee, simsiyah olmuş baksana.
Aynen ceviz yanmış ama bak havranın funduğu da yanmamış.
Yanmış mı?
Yanmamış.
O şey olanlar yanmaydı ha orası da.
Şey, e,
Komple kapattı ya.
o aşağıda diyecektim de unuttum. Bu küçük fındıklardan da bazıları yanmış.
Neden? Küçük fındıklardan.
Fındıklardan he he.
Ha, buradaki he mi?
Aynen. Aşağıda gördüm diyoracak da da sana diyeceğim o arada başka bir şey konuştuk kaldı.
Yine hava soğuyacak ha.
Zaten yağdı mı soğuk olayı açtı mı?
Ne yapacağız? Burada mı duracağız?
İlla
Aydın o yukarıda durmuş, çekeyim onu. Hani nerededir?
He? Daha da büyük yağmur geldi ha. He, rüzgar mı geldi yoksa? Gitti. Fındıklara bakıyor herhalde oradan aşağı.
Uu, ormanlar ne biçim kupkuru olmuş ya. Vay be. Şuraya bak ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne, ne çok yanmış ormanlar.
Böyle anlamadığım bir yeri birisi diyelim kazayla bir ufak ateş yaksa da bir şeysi yansa, birkaç ağacı yansa
Evet.
kıyamet koparır insanlar yani.
Şimdi bir şey diyemiyor yani, değil mi?
Şimdi kimse sesini çıkaramaz Allah. Allah'tan geldi her şey, Allah'tan. Şükür olsun.
Dağları duman sarmaya başladı arkadaşlar. Uh, mübarek. Karadeniz dağları yine duman bürüdü.
Mekbul ablanın tarlası koşulduğu yerde herhalde yine sakarcı otu olmuş. Öyle görünüyor sanki.
Evet.
Ha bu nedir abi?
Bu da kurumuş mu burada?
Kuru, kuru değil herhalde de.
Erik midir? Armut kurumuş gibi hani.
Ha? Aç belki açmıştıysa şey yapmıştı.
Kurumuş mu?
Tomurcuğu var ha orada bir tane ama
Belki soğuk biraz vurmuş buna.
biraz şey yapabilir. Yok kuru değil. Kuru değil.
Ne kadar topladın?
<laughs> Çantada da var bu kadar. Şöyle köklerinden bile hep de çıktılar yani.
Evet, bakayım şöyle yakın çekim bir köklerine falan. Evet arkadaşlar. Karga soğanı, sakarcı otu, yaban soğanı en iyisi. Yaban sarımsağı, yaban soğanı.
Evet, sarımsak kokusu var, soğan kokusu var.
Onlar sarımsak. Evet.
Çantamdakilere de bakayım ne kadar oldu.
Ne olursa o. Her şey deyilebilir yani, değil mi?
Aynen. Hepsi olur.
Onlar ne kadar?
Oh. Bunlardan olur. Bayağı bir şey yemek.
Hey mübarek. Yavaş yavaş gidelim artık, değil mi? Bakarsın yağmur yağar. Arabamızı da oraya bıraktık. Karşıya kemre getirmiştik arkadaşlar. Bizim bahçeye şuraya. Hava ablamın oraya gitmiştik. Oradan aldığımız organik hayvan gübrelerini bahçemize koyduk. Buradan selam ediyorum Hava ablama da. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz yani. Gerçekten bize çok şey verdi. Allah razı olsun. Rabbim yar ve yardımcısı olsun.
Yağmur gelmeden gidelim yavaş yavaş şöyle bir. Buralarda başka ot toplar mıyız sonra? Nasıl?
Daha yok yok.
Var mı?
Geçmiş otların zamanı geçmiş.
Nasıl? Otların zamanı şimdi daha kış dört beş gün önce.
Yok şeyi acı, acı marullar yok. Onlar zaten
Niye? Ana bunlar acı mı var?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Ne?
O, acı marul ana bu. Onlar hindi var.
Hindi mi ama?
Acı marul bu. Birkaç tane acı marul var. Ama onlar hep şey etmişler. Geçmiş yani bayağı bir şey yapmışlar. Gaz, gaz yağ toplarız.
Kartlamaya başlamış değil mi?
Anca bir de şey sakarca. Otlar da geçmiş gibi.
Fadime ablanın tarla çıkmadı değil mi?
Ne?
Dün, dünden bugüne.
Günde bugüne çıkmaz böyle. Havalar zaten tam sıcak fazla üstüne
Çok soğuk ya. Ha şimdi üşüdüm ha. Sen de üşüdün mü?
Öyle uçmadım da soğuk yani.
Celal nerededir acaba? Arayıp tabii desek mi bir çay içerdik. Yağmur yağdı, araba kalır mı burada? Bak bu ıhlamur da yanmamış herhalde ama.
Yanmış biraz.
Biraz yanmış ama çok yanmamış. Evet arkadaşlar, ıhlamur dip tarafları yanmamış ama. Kapıyı da kapatmaya unutmayalım.
Bunu kapatacağız.
Dizlerin ağrımaya başladı yine belki de, değil mi?
He.
Köyde ağrır mı acaba?
Zaten ağrımaz herhalde. Yani zor yerlere gidip düz yerlerde fazla şey olmuyor.
Kaldırık ne zaman toplayacağız? İnebilecek mi?
Kaldırıkları sen toplayacaksın artık bu sene.
Öyle mi?
Dereden. Bakarız bir gün yağmasa yağmur.
Ha buralarda yok mudur?
Ha?
Ha buralarda yok mudur?
Burada yok.
Isırgan var ama kaldırık yok.
Uyanki şey de var. Bir inelim bakalım olmuş mudur?
Boş ver.
Şu kenarda bizim vardı ya hemen abi kirazın yanında.
Sonra bakarız inşallah. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.